Okey baba <gülüyor> <gülüyor> Dur lan bir ilk başta bir kontrol edeyim de Yine lag diye Tamam genel bir gözden geçirdik ama anlık bir şey olursa siz zaten videoları biliyorsunuz skip deyin, değil tamam mı? Skip geç geç abi geç abi. Oh. Take off my boot. Oh my God, my boot, not my foot. Baş ağrısı nedeniyle gittiği hastanede beyinsiz olduğunu öğrendi. <laughs> Türkiye'deki doktorları şaşkına çeviren bir tıbbi gelişme yaşandı. Korona bile buna çok şaşırdı. Oğlum bu çok enteresan bir olay ya. Şuna gerçekten var ya kitleniyorum bazen izlerken. Çok dur, aga. Melih seni çok seviyor der misin? Kim? Sude Melih seni çok seviyor der, çok seviyor, der misin? Sude ne diyeceğim Melih? Seni çok seviyor der misin? Sude diyeceğim. Melih'in yanında en az 3 kız <gülüyor> var. <gülüyor> abi, abi, ne kaç sıra bak bir orada, bak kaç sıra. Yalan. Abi, yalan. bak. Abi dön de ne yapıyorsun ya? Alo abi mizaj bu. <laughs> Bitirdin mi? ചമ്പടമൊഴുകി കണ്ണാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകൾ ഇടയിടകി ചികുലുകൾ ഒഴുകി മരത്തിൻ കീഴ് തറയിൽ രപ്പോ തിക്കിന് നല്ലത് പാടി തണ്ടത് പലയുട് പണയ പണമേട്

Ye, beni Ozan, ye beni. teyze. <gülüyor> <Anladım>. <gülüyor> benim uzun, ye benim. Veriyorum ace teyze. Aliş. Hayır mı takayım isimleri? Fenerbahçe. Fenerbahçe. Barcelona. Barcelona. Manchester United. Manchester United. Studygard. Studygard. Glasgow Rangers. Glasgow Rangers. Bayern Munich. Bayern Munich. Göteborg. Göteborg. Bir daha Bader. sor, bir daha sor. Göteborg. Gothenburg. Göteborg. What Valencia. Valencia. is. from Russia? No, no, I'm from England, America! <laughs> so funny. Who, Who's your president? Uh, Michael Jordan! I'm too much on the question. You know I love food. Food is my best friend. I can't stop eating and that's okay. I am alive. I am free. And I will never ever ever stop eating. ablam bir lira var. Ay sikiyim ya. Baba niye bu oluyor ki yani? Ben tam daldım çünkü. Tam dalıp izlediğim anda böyle bir şeye odaklanıyorum. Anladın mı o? Ne olacaktı acaba o topa? <laughs> o öyle gidiyordu böyle. O fizikte de o derse görmüştük onu lisede. Böyle atıyorsun şöyle gitmeye başlıyor. Dünyayı dolaşıp geri geliyor biliyor musun o top? Böyle çevresinde dönüp geri geliyor. <laughs> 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 <Vallahi> dilenci değilim. Vallahi dilenci değilim. Adamın parçalayacaksın sen. Ama hocam MC yarım büyük olur. Ya bir taş yok lan geride çalın. Bulacağım diyeceğim ben önce Ekrem İmamoğlu mu Binali Yıldırım mı? Binali Yıldırım.

Why stick to the wall? <laughs> Ali öğrettiği hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Why stick to the wall? a lot of people work really, really hard for their dreams, but it's not meant for everybody. That's why you use autotune and I don't. You, as long as you lift it from behind you're good So a lot of people work really really hard for their dreams, but it's not meant for everybody: That's why you use AutoTune and I don't actually

Vallahi <laughs> Alper yapmışsın yine mesajı ha TikTok'ta. Okay. Oh. <laughs> tamam. Rümeysa bak yoluna halı serdim yürü. Geri dön geri. Get it done. Sending my sak mushuria. Yeah. I'm with the coolest mom I've ever- Oh! Oh oh. oh my god! So, guys, we all know Spider Man from our favorite superhero movies, but if you think about it, we're never told who Spider Man's parents actually are. But I think I may have found the answer. So, the name Spider Man is nine letters long and he lives in New York City, which is three words. Multiply those two together and we get 27. Hmm, nothing too strange, right? But if we look on the newest Avengers Endgame poster, there are only 12 Avengers shown on the poster. And if we subtract those two numbers from each other, we get 15. And guys, stick with me here because this is why the number 15 is so important in discovering who Spider-Man's real parents truly are. So, first off, 15 is the title of a popular song by which artist? None other than Taylor Swift, which must mean that she's the Spider-Mom. But then who's the Spider-Dad? Well, if we do some simple math, 1 plus 5 is 6. And who has six Infinity Stones? Well, none other than Thanos. Which means that their only answer is that Thanos and Taylor Swift are Spider-Man's real parents. You <laughs> <laughs> Sabah kadar 50 tane şey salladım ben öyle oturduğum yerden daha. Allah Allah. Bu arada CSGO.net yazmaya devam edin arkadaşlar. Devam edin. Şu an hala hala geliyor şu anda. Bana işleniyor şu an. Gelin hanım. Aldınız, aldınız. Adolf'un Evet. Diyelim birisi arkanızdan silah doğrulttu. Heyecan. Ne yapmanız gerektiğini göstermek istiyorum. İlk önce elinizle silahı hızlıca tutun. 300 lira maaş alıyorum 1300 lira. Ve de 67 yaşındayım acım ya. A A bu çok enteresan bir video ya. şaman dıştan geliyor. Amca telefon dışkarsana acım diyorsun ya. Telefonla bir çıkart Telefonla bir çıkartsana. Ya benim ben gerçek bir insanım. Telefonum da bu. Adresim de Hürriyet. Acım ya. Acım şaman dıştan geliyor. Burası niye donuyor ya? Amca telefonunu Arpad bir çıkartsana. Acım diyorsun ya. Telefonla bir çıkart e? amca. Telefonla bir çıkartsana. Ya benim ben gerçek bir insanım. <laughs> tamam. Telefonum da bu. Tamam. Adresim de, hürriyetim de burada bak. Tamam bir şey <laughs> demiyorum. Baba ne oluyor? Videoda tam kasça yeri emin ediyorum burada. Is this something that you just enjoyed? <laughs> you, you brought it all together. Just gave me all that. Bye.